Selam. Gratis'te yüzde yetmiş indirim var biliyorsunuz arkadaşlar. Ben de hemen gittim birkaç tane bir şey aldım. Özellikle Biolis'in merak ettiğim ürünleri vardı. Şu maskarası. Bunu hemen denemek istiyorum. Fırçasına bakmak istiyorum. Çünkü hiçbir şekilde tester yoktu ürünlerde. Umarım hızlı bir şekilde açarım. Açıp size göstermek istiyorum çünkü. Evet. Açtık galiba. Bakın ucu nasılmış. Bu arada filtre kullanmak zorundayım çünkü çok yorgunum. Şöyle ucunu hemen gösteriyorum. Hmm. Bakın şöyle ucu var. Evet, gayet güzel gibi. Şimdi sürmeyeceğim. Ben beğendim. Güzel bir makyaj yaptığımda e, tamamını çekerim bu ürünleri kullandım diye. Gelelim. Allah, bu allığı çok merak ediyordum. Bulmuşken alayım dedim ve istediğim renkte şeftali tonu, umarım güzel olur. Wow. Bakın yapısına. Aa, çok değişik bir yapısı var. İnanmıyorum. Elime deneyeceğim, bak bak bak. Yokmuş gibi. Pigmenti hiç yok. Farklı bir yapısı var. Pigmentli bir ürün değil. Günlük kullanıma böyle soft kalır. Şöyle bir allık aldım. Ben kutusundan çıkardım. Böyle dünya şeklinde yapmışlar. Güzel bir ambalajı olmuş. Ambalajını sevdim. Bakalım açıp hemen denemek istiyorum. Yeni şeftali tonu bu arada. Kremsi bir yapısı var ama bakar mısınız? Çok güzel. Buna bayıldım. Buna bayıldım. Bunu arkadaşlar bakın. Rengine bak. Çok güzel. Ruj olarak da kullanabilirim bence. Rümel olarak ama <laughs> ruj olarak, allık olarak ve far olarak. Far çok fazla kullanmadığım için karıştırdım ama çok güzel. Bunu highlighter olarak hemen açalım. Merak ediyorum. Muhtemelen bu da çok pigmentli bir ürün. Hemen açıp geliyorum. Kızlar bunun ambalajını böyle dünya gibi yapmışlar. Bu da highlighter'ı. Bunu da hemen denemek istiyorum. Bunun yapısı da çok güzel. Bayağı bir pigmentli. Ben göz pınarlarıma kullanıyorum. Ay çok güzel. Beğendim bunu. Özellikle şöyle burun ucuma. Özellikle şu ikisine bayıldım. Bu ikisi çok güzel. Alırsanız hemen bunlardan alın. Çok uygundu.